Anne sen nereden buldun bunları?
Hanımefendi bunlar sahte.
Ne münasebet.
Sahte.
Anne, kimin bunlar diyorum.
Abi, bütün dükkanlara girip çıkıyor. Bir kese sahte altın getirmiş bozdurmaya çalışıyor.
Dalga mı geçiyorsunuz? Adam mı kerizliyorsunuz? Yemeyiz biz. Sizin gibileri çok gördük.
Sen ne biçim konuşuyorsun benim annemle be? Ağzını topla. Yürü anne.
Ağır armağanım var. Bak bakalım dükkana.
Açıyorum abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Altın iken tunç oldum, seçilmez pirinç oldum. Kim verdi bunları?
Emin misiniz? Hepsi mi sahte? Ay.
Kızım oturt annene. Şunu da koklat.
Anne gel. Gel bana bak be. Gel otur. Gel. Ay. Anne iyi misin? Bir şey de.
Bunlar bildik yerden mi yoksa düğün dernekte takıldıysa hiç güvenme.
Yok. Yıllar içinde.
Ah dedin, bak dedin, altın tak dedin, biriktirdin.
Kızım için. Doğduğu günden beri her yaşına bir altın. Zamanı gelince üniversiteye gitsin. Kimseye muhtaç kalmasın diye.
Nasıl yani? O altınların hepsi benim miydi? Biri benim altınlarımı mı çalmış? Sahteleriyle değiştirmiş. Kim ya?
Ah Tarık.
Ne?